Ekranları karşısında bizleri izleyen çok kıymetli izleyicilerimiz, sizler için şehir şehir gezmeye devam ediyoruz. Canım Mardin'deyiz. Mardin'de Nusaybin ilçesindeyiz. Kafe sektöründe faaliyet ve hizmet gösteren Rıdvan Bey'in yanındayız. Hemen değerli bilgilerini almak için mikrofonu kendisine uzatıyorum efendim. Rıdvan Bey, öncelikle nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Muazzam bir kafeniz var. Gördük, içimiz açıldı gerçekten. Sizleri biraz tanıyabilir miyiz Rıdvan Bey? Neler yapıyorsunuz?
Ben Rıdvan Demirel. Kafe sektöründe bir senedir çalışmaktayım. Az zamanda çok güzel işler başardık burada.
Buralı mısınız?
Buralıyım. Aslen buralıyım. Daha önce birçok sektörde çalıştım. 2 sene bizim başka bir dükkan vardı. Makine, kimya, askeri malzeme. Avbay vardı. Ondan sonra böyle bir güzel bir yeri gördük. Buraya girdik bir senedir.
Bir seneden beri faaliyet gösteriyoruz. Peki Rıdvan Bey, burada vermiş olduğumuz hizmetlerden bahseder misiniz? Müşterileriniz geldikleri zaman hem neler içebilirler hem neler yiyebilirler. Bunlardan bizlere bahsedersek gelecek olan misafirlerimiz nelerle karşı karşıya kalacaklar, nasıl bir hizmet alacaklar sizlerden bilsinler.
Öncelikle şöyle anlatayım. Bizim içeceklerimizden, yiyeceklerimizden daha önce gelen samimiyetimiz, güler yüzlüğümüz ön planda olmaktadır. Burada bizim bir atasözü değerinde bir sözümüz vardır. Burada garson yoktur, ev sahibi vardır, müşteri yoktur, misafir vardır. Burada yani bir yerde bulmak istediğiniz samimiyeti bulabilirsiniz. Çalışma arkadaşlarımız olsun, burada yiyeceklerimiz olsun, içeceklerimiz olsun. Yani birinci kalitede de tutmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince.
Peki başlangıçta kahvaltımız var mı? Sonra içeceklerimizden neler var? Daha sonra yemeklerimizden favori yiyeceklerimiz nelerdir burada? Gelen misafirlerimiz lezzetlerinizi tattığında en çok hangi yiyeceklerinizi daha çok seviyorlar? Siz neleri öneriyorsunuz? Biraz bunlardan bahsedebilir miyiz?
Tabii ki başta ilçemiz olmak üzere Mardin bölgesinde kahvaltı sektöründe bir numara isteyebilirim. Yani kahvaltımız, serpme kahvaltılarımız yani her çeşit var. Yani Van kahvaltısını aratmıyor. Belki daha ön planda da olduğuna inanıyorum. İçeceklerimiz, yiyeceklerimize gelecek olursak bizim mesela burada ilçe olarak Nusaybin'de pizzamız çok meşhur. Yani pizzamız gerçekte özellikle kavurma pizzamız, karışık pizzamız burada çok tercih edilen bir şey. Ekstradan burada soğuk içeceklerimiz mojito, Sex on the Beach, farklı farklı içeceklerimiz var. Bunlar halk tarafından sevilen içecekler. Mekan olarak burada yöresel yemeklerimizi de sunuyoruz. Burada Mardin burgerimiz olmak üzere İrok içli köftemiz, yani birçok yiyeceğimiz mevcuttur. Burada müşterilerimizin genel olarak mekanımızı tercih etmelerinden birkaç nedenini anlatmak istiyorum.
Hijyenimiz olsun, yemeğimizin kalitesi olsun, yemeğimizin temin ettirdiğimiz yerler olsun. Kasap işte bilmem peyniridir, bilmem hamurudur. Bunlar elimizden geldiğince kurumsal firmalardan temin ediyoruz.
Peki Rıdvan Bey, biraz mutfak kısmına değinmek istiyorum çok kısa. Malum kafe sektöründe gıdayı da beraberinde getirdiği için hijyenik bakımından biraz daha aslında ne gibi önlemler alınıyor? Ustalarımız nasıl bir çalışma yapıyor mutfak kısmında? Nasıl bir prensiple ilerliyorlar? Bunlardan da çok kısa bahsedersek güzel olur.
Genel olarak kafe ve restoranlarda olan şikayetleri dile getirmek gerekirse birçok yerde işte ön planda hijyen ve ondan sonra tat, yani bildiğimiz yemeğin tadı akılda kalmaktadır. Bizim burada hijyenle hiçbir zaman şikayetlerimiz gelmemiştir. Sosu olur, baharatı olur, acısı olur. Bunlar bazen hani böyle nasıl diyeyim güzel bir dille ifade edilir. Biz yeni servisler açarız arkadaşlara. Müşterilerimiz de samimiyetimizi ön planda tutmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiğince doğru hizmeti vermeye çalışıyoruz olduğu gibi.
Peki Rıdvan Bey, dışarıya da aynı zamanda paket servisimiz mevcut mu? Yani bu güzel lezzetleri, özellikle bu yöresel yemeklerimizi ya da işte ustamızın yaptığı o pizzayı, sizin önerdiğiniz pizzayı dışarıdan da paket servis yapabilirler mi? Yani alabilirler mi?
Şimdi bizim dışarıya normalde servisimiz yok. Ama sürekli daimi müşterilerimiz bizim yemeklerimizi tercih ettikleri için biz ekstradan yolluyoruz. Bizzat biz yolluyoruz. Ama dışarıya servisimiz yok. Bunun için de çalışmalarımız yakında olacaktır.
Sosyal medya hesaplarımız var mı? Sizlere de oradan ulaşabilsinler diye kullanıcı adlarımızı da söyler miyiz?
Instagram adresimiz Nusaybin Deluxe diye geçiyor. Orada belli 5000 kişiye yakın takipçimiz var. Orada bir sürü rezervasyon alıyoruz zaten. Doğum günü olsun, evlilik teklifi olsun, sabah serpme kahvaltıları olsun. Akşamdan bize haber veriyorlar.
Artık yavaş yavaş sizinle olan değerli röportajımın sonuna geleceğim. Lakin şunu sormak durumundayım. Malum çok hareketli bir sektörde faaliyet gösteriyorsunuz. Aynı zamanda rakipleriniz de olabildiğince fazla. Ama neden sizi tercih etsinler, sizlere neden misafir olsunlar sizlere? Bunlardan da çok kısa bahsedersek artık sonrasında sizinle olan röportajımı sonlandıracağım.
Öncelikle başta söylediğim gibi burada hiç kimse yiyeceklerimiz ve içeceklerimiz için yani çoğu müşterimiz gelmiyor. Burada samimiyetimizi ve güler yüzümüzü ön planda tutmaya çalışıyoruz. Artı bizim ilçe olarak yani mekan olarak yüksekte olduğumuz için manzara ayaklarınızın altındadır. Kafemiz Suriye'nin Kamışlı şehrine yakın olduğu için başta Suriye'den gelen mülteciler bile bazen buraya geliyor. Buradan kendi şehirlerini izliyorlar.
Dışarıdan birçok turisti de ağırlıyoruz. Geçen Norveç'ten, İskandinavya ülkelerinden birçok turist geliyor. Yakında Amerika'dan da turistler gelecek.
Almanya'dan da misafirlerimiz.
Birkaç acentayla çalıştık. Mardin'e geliyorlardı. Buraya kadar gelmiyordu. Güvenlik endişelerinden dolayı. Bunu da giderdik. Yani burada da ağırlayabilecek kapasitemiz de var. Şehrimiz buna da müsait. İnsanlarımız sıcakkanlı. Şimdi bulunduğumuz konum da çok stratejik bir konum. Hemen yanı başımızda Rusya hava üssü var. Şurada Amerika'nın var. Karşıda Kamışlı şehri var. Lokasyon olarak çok güzel bir yerdeyiz. Şehri ayaklarınızın dibinde izleyebileceğiniz bir yerdesiniz.
Gerçekten muazzam. Yani burada olmuş olsaydınız Rıdvan Bey'in tam olarak ne demek istediğini çok daha iyi anlardınız. Bizler bu keyfi şu anda sürüyoruz zaten. Şehri komple görüyoruz. Çok da güzel bir yerde lokasyon olarak da misafirlerimiz buraya kolaylıkla gelebilirler. Zaten merkezi bir konumdayız. Doğru mudur?
Doğrudur. Zaten Nusaybin'in en işlek caddelerinden ve Cumhuriyet Meydanı'nın hemen dibindeyiz. Burada rahatlıkla Deluxe Cafe olarak yazdıklarında hemen bulabilecekleri bir adresteyiz. Bütün herkesi buraya bekliyoruz.
Son olarak Rıdvan Bey, röportajımı sonlandırmadan önce şu anda bizleri izleyen değerli izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Bekliyoruz. Görmeden bilemezsiniz.
Çok teşekkürler bizleri burada hem güler yüzünüzle hem misafirperverliğinizle ağırladığınız için. Ayrıca baristanızın yaptığı kokteyl muazzammış bu arada. Soğuk soğuk içtik. Güzel de bir hava mevcut bugün. Evet, değerli izleyicilerimiz, Mardin gibi güzel bir şehirdeyiz. Çekimlerimiz devam edecek. Sizleri sektörün öncü isimleriyle buluşturmaya da devam edeceğiz aynı zamanda. Sizler bizleri izlemeyi unutmayın. Sevgiler, saygılar efendim.